İlk düdük mücadele başlıyor. Mücadeleye Trabzonspor başladı Umut Bozok vuruşuyla. Grumaç sekti top. Abdülkadir Ömür girdi araya, top aldı. Abdülkadir Ömür kaleye baktı. Abdülkadir vuruyor, direkten döndü. Abdülkadir Ömür üst direkten geri geldi. Doğucan yapıyor orta içeriye. Savunma müdahalede bulundu. Sekidika. Geraldo koştu. Geraldo girdi araya, topu aldı. Geraldo. Geraldo ceza sahasında. Çaprazda Geraldo. Uğurcan Çakır. Tüm hatlarıyla rakip yarı alanda Trabzonspor. Orta içeriye Umut yükseldi. Ceza sahasında Maxi Gomez dışarıya attı. on üçüncü dakika. Bir kontrata var Ümraniyespor'un. Topun hakimiyeti Trabzonspor'da. Abdülkadir. Bruno Perez. Maxi Gomez. Savunmaya çarptı Gomez. Kale sahası içine doğru kafa vuruşu. Savunma ve son anda çizgiden çıkarıyor Mustafa. Trabzonspor'un gole yaklaştığı an. Kaleci Orkun bir anlık anlaşmazlık oldu. Bruno Perez. Siopis. Sol kanatta Larsen. Trezeguet gösterdi kendisini. Maxi Gomez arkada. Şimdi orta. Bir vuruş. Direkten döndü. Bir kafa yandan dışarıya. Abdülkadir Ömür göğsüyle vurdu. Top direkten döndü. Sonrasında dışarıya. İkinci kez direğe takılıyor. Abdülkadir Ömür izliyoruz. İşte orta. Bakın göğsüyle böyle vurdu. Sağ kanatta Doğucan. Doğucan'ın pası Gomez kafayla indirdi. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür bir vuruş da yandan dışarıya. Arka arkaya fırsatlar. Maxi Gomez. Abdülkadir Ömür. Siopis. Tekrar Ömür. Dokundu Umut. Bir kez daha Ömür. Ömür yerde kaldı. Serbest vuruş. Kartıyla geldi Kadir Sağlam. Sarı kart çıktı. Abdülkadir Ömür.
Kaleye doğru Maxi Gomez'in vuruşu. Abdülkadir. Oğuz uzaklaştırdı Umut Nayir. Siopis. Umut kafayla indirdi. Mustafa'dan ters dokunuş. Orkun. Epureanu. Grumaç. Çok büyük bir hata. Umut girdi araya, top aldı. Umut kurtardı rakibinden. Pasını verdi. Naciye kaleye baktı. Bir vuruş yandan dışarıya. Valentin top istedi. Valentin'den çizgiye Geraldo. Larsen karşısında. Geraldo pasını verdi Avonu. Onun da pası içeriye. Umut Nayir dokundu. Mırsic ceza sahası dışına. Bir vuruş. Kaleci kurtardı. Dönen top. Sekidika ve gol. Sekidika. İtirazı var Trabzonsporlu futbolcuların. Sekidika topu ağlara gönderdi. elli birinci dakika. Sekidika. Trabzon'da Ümraniyespor bir sıfır öne geçiyor, izliyoruz. Yani yapıyor ortayı, ceza sahasına bir kafa, kalecide kaldı. Bölüm maçın vuruşu Uğurcan. Orta geliyor. Kale sahası içine ters bir dokunuş, top ağlarda. altmış beşinci dakika. Hangi kredi Ümraniyespor? Farkı ikiye çıkarıyor Trabzon'da. Son dokunuş Umut Nayir'den. Bakın böyle dokunuyor Umut Nayir. Denswil'in pası. Yusuf. Maxi Gomez top aldı. Gomez kaleye baktı. Savunmaya çarptı. Gomez son anda. Müdahale Orkun'dan. yetmiş dördüncü dakikada Oğulcan yapıyor ortayı. Yusuf. Out. Naci tek top oynadı sol kanada Bardi'ye. Bardi. Bardi'nin ortası. Ceza sahasına Maxi Gomez indirdi. Savunmaya çarptı. Kaleci kurtardı. Atak devam ediyor. Yusuf vurdu. Nefis bir gol. Nefis bir gol. seksen üçüncü dakika. Trabzonspor farkı bire indirdi. Yusuf Yazıcı. Üst direğin içine çarpan top ağlara gitti. Savunmanın bir türlü uzaklaştıramadığı top. İzliyoruz, çok iyi paslaşmalar. Sol kanattan geldi Trabzonspor atağı. Ceza sahasına doğru kafayla indirilen top. Savunma, Grumaç, kalecinin müdahalesi. Döndü top. Yusuf vuruşunu yaptı. seksen sekizinci dakika. Bir ortada içeriye. Epureanu, Bartra bir vuruş savunmaya çarptı. İtirazı var Trabzonsporlu futbolcuların.
seksen sekizinci dakika. Orta içeriye. Kafayla karşıladı Lenyaini. Atak sürecek. Bir ortada yine içeriye. Bir kafa yandan dışarıya. Bardi yapıyor ortayı. İçeriye Uğurcan yükseldi, vuramadı. Ceza sahası içinde. Oyun devam etti. Geraldo. Abdülkadir Ömür. Uğurcan kaleye doğru gidiyor. Yatarak müdahale, bayrağı kaldırdı. Maçın hakemi sarı kartıyla geldi Kadir Sağlam. Naci ikinci sarıdan kırmızı kart görecek. Naci Ünüvar. Sarı kart. İtirazı sanırım devam ettirdiği için Kadir Sağlam arkadan bir sarı daha çıkardı. Kadir Sağlam son düdüğü çalıyor. Trabzon'da maç bitti. Trabzonspor bir, Hangi Kredi Ümraniyespor iki. Maçın sonucu.